yirmi beş Ocak Perşembe günü başlayan EMİTT Fuarı'nda Düzce üç alanda açılan standla tanıtılıyor. Düzce'nin doğal güzelliklerinin tanıtıldığı standları yerli ve yabancı konuklar ziyaret ederken Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay ve Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici fuarla ilgili izlenimlerini paylaştılar. EMİT'te açılan Akçakoca Belediyesi standı ise geçen yıl olduğu gibi bu yılda ilgi odağı haline geldi. Akçakoca Belediyesi tanıtım standı görsel efektleriyle ve dizaynıyla dikkat çekerken bu yılda fuara Yukarı Mahalle kadınları damgasını vurdu. Akçakoca tarihi Yukarı Mahalle'den özel yöresel kıyafetleriyle fuara gelen kadınlar fuarı şenlendirdi. elli kişilik grup fuar alanında Akçakoca şarkısını tüm reyonlarda seslendirdi. Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, EMİT'in dünyanın en büyük beş fuarından biri olduğunu söylerken turizmden büyük pay alma şansı olan Düzce ve Akçakoca'nın tanıtımının çok önemli olduğuna dikkat çekti.
Düzce, biz Akçakoca olarak ayrı bir stand daha var ki Düzce tam anlamıyla daha güçlü bir şekilde EMİT'te sesini duyursun. Bu yılda gerçekten güzel bir tasarımla ilçemizin adını duyurma, ilimizin adını duyurma anlamında bir çalışma gerçekleştirdik. Hem yöresel tatlar anlamında hem görsel anlamda ilçenin tüm unsurlarını, ilin tüm unsurlarını yansıtmak için bir çaba sarf ettik. Gerçekten standımıza, Akçakoca standımıza ilgi alaka üst seviyede. Ben de Düzce standımızı da ziyaret etmek istedim. Buraya da ilgi alaka çok üst seviyede. Tabii bizim destinasyonumuz çok özel bir destinasyon. İstanbul, Ankara, Bursa, üç büyük başkent, üç medeniyete başkentlik yapmış Osmanlı'ya ve Cumhuriyet'e. Ve iki buçuk üç saatte Düzce'ye ulaşılabilecek nüfus sayısı otuz milyon, otuz beş milyon. Evet. Ve geçiş güzergahı gerçekten turizmden çok büyük bir pay alma şansımız var. Bugün Topuk Yaylası, Güzeldere Şelalesi, raftingiyle, deniz kıyısıyla, deniziyle, kumuyla, güneşiyle, trekking alanları, şelaleleriyle, tarihi noktalarıyla, Ceneviz Kalesi'yle gerçekten Düzce ve Akçakoca çok önemli şehirler. Turizm anlamında çok önemli destinasyon. Ve biz yaptığımız tüm çalışmalarda bunu fazlasıyla alabileceğimizi düşünüyorum. Tabii burada tanıtım çok önemli. İşte bugün yine buradayız. Ulusal basına ilçemizi, ilimizi en güçlü şekilde anlatmamız lazım. Ee, fuar inşallah dolu dolu geçecek diye düşünüyorum.
Akçakoca kadınlarının fuara damga vurmasından övgü ve gururla söz eden Yemenici, Yukarı Mahallenin tarihi dokusunu yenileyerek önemli bir çekim merkezi haline getirdiklerini ifade etti.
Kadınlarımız fuardaki tüm standları şarkılarıyla inlete inlete geziyorlar. Ee, o kadınlarımız bizim yukarı mahallede, tarihi mahallemizde ki esnaflarımız, elliye yakın orada bizim yöresel ürün satan kadınlarımız. Kendi el emeği göz nuru hasırları var. Bu bizim dönemimizde belediyemizin katkılarıyla kurmuş olduğumuz pazarımız.
Biz valiliğimizin aynı şekilde. E, orası bizim çok önemli bir çekim merkezi oldu. Özellikle hafta sonu Ceneviz Kalesi ve sahil bandından sonra en önemli uğrak noktalarımızdan bir nokta oldu. İnşallah ilerleyen yıllarda oradaki birer birer de başladık. Onu da burada vurgulayalım. yüz kırka yakın tescilli binamız var. Hepsinin restorasyonunu tamamlayacağız Allah izin verirse ve o tarihi noktayı çok farklı bir noktaya taşıyacağız.